Bu kitap yazar olmak isteyenlere bir rehber. Hangi kitaptan mı bahsediyorum? Sarı Yüz'den bahsediyorum tabii ki. R.F. Kuang yazdığı kitaplarla edebiyat dünyasını adeta sarsarken beni bu kez sarstığı bir kitapta Sarı Yüz oldu. Şok içinde kaldım çünkü ana karakterden adeta tiksindim. Evet, doğru duydunuz, ana karakterden bahsediyorum. Kitabın konusu şöyle. Çok yakın arkadaşı olan, çok ünlü olan bir yazar arkadaşının bitirdiği son kitabı gözlerinin önünde öldükten sonra çalması. Hayır, tam olarak buradan başlamıyor ama aslında konunun başlangıç noktası burası. Yayın dünyasının arka planı anlatımıyla, bakış açılarıyla ve eleştirileriyle bu kitap sizi gerçekten şok edecek. Gerilim noktasındaki çıtayı gitgide yükselten kitap beklentilerimin gerçekten çok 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 üstündeydi. Bu kitaba adeta aşık oldum. Bence bu anlattıklarımdan sonra siz de biraz merak ettiniz. Öyleyse sizi kitaba alalım.